Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlardan sürekli bir pratik Arapça kursu yapalım diye talep gelip duruyordu. Özellikle daha önce bizden YDS paketi almış, işte Arapçadan kendisini belli bir seviyeye kadar getirmiş arkadaşlar. Bu dili konuşamamaktan şikayetçiydiler. Evet, okuduklarını anlıyorlar. Metinleri çok güzel tercüme edebiliyorlar. Kendilerini belli bir seviyeye getirmişler ama iş kendini ifade etmeye geldiğinde, kendini anlatmaya geldiğinde maalesef orada tıkanıp kalıyorlardı. Tabii insanlar kendi bu eksikliklerini fark edince bir de yeni sistemde, yeni YDS dil sınavında şeye geçilecek. Okuduğunu anlama, speaking, reading, writing, listening, speaking hepsi bir arada ölçülecek. Yani okuma, anlama, dinleme, yazma neyse. Bu da olunca bu talep biraz daha arttı. Ya hocam işte kendimizi Arapça ifade etmek istiyoruz. Ne yapalım, ne edelim diye. Bu talep üstüne ben bir planlama yaptım. İşte 15 Eylül'de Allah izin verirse böyle bir pratik Arapça konuşma kursu açacağız. Bu kursa katılmak isteyen arkadaşlar bize ulaşabilirler. Ben biraz sonra bu videonun altında İnşallah şeyi vereceğim, paylaşımı. Şimdi arkadaşlar Arapçada 3 çeşit cümle var. Bir, fiil cümlesi, fiil ile başlayan türü ne olursa olsun, mazi, muzari, emir, türü ne olursa olsun fiil cümlesi. İki, isim cümlesi. Yine ismin türü ne olursa olsun, özel isim, cins isim fark etmez. İsmi işaret, ismi mevsul, isimle başlayan cümleler. Bir de şeyle başlayan cümleler, şibhi cümle dediğimiz zaman ya da mekan zarflarıyla başlayan cümleler. Şimdi öncelikle bu üç cümleyi yapı olarak bir arkadaşlara anlatacağız. Yani bunların öğeleri nasıl dizilir? Bunları bir göstereceğiz. Mesela Ali okulun bahçesinde yarım saat koştu. Fiil cümlesiyle bunu kur dediğim zaman arkadaşlara Rakela Aliyun fi hadikatil medreseti nısfe saatin. Nısfe saatin. Şimdi bu cümleyi bir kere böyle bir inşa ettik diyelim. Bir parça küçülteyim bunu. Sığsın. Şuradan da boşluklarını alayım. Şimdi arkadaşlara bu cümleyi üç farklı şekilde kurduracağız. Bir yandan öğrendikleri kelimeleri sürekli tekrar etme fırsatı bulacaklar ama şimdi derse katılan arkadaşların şu sağda sıralı isimleri görünecek. Oradaki her arkadaşı cümle kurmaya zorlayacağımız bir ders olacak. Yani derse katılan herkes ben biliyorum, bilmiyorum, hata yapmaktan korkuyorum, çekiniyorum, utanıyorum. Buna meydan vermeyeceğiz. Yani bu derse katılan herkes seviyesinin, durumunun ne olduğunu biliyor olacak ve ona göre inşallah yoluna devam edecek. Şimdi biz bu arkadaşa önce diyeceğiz ki ya bu cümleyi şey yap. Bir defa bir fiil cümlesi şeklinde kur. Bunu kurduğunda A şahsına diyelim bunu mazi cümleyle kur dedik. O rakeda aliyyun fi hadikatil medreseti nisfe saatin cümleyi kurdu. İkinci arkadaşa sen muzariyle kur diyeceğiz. O muzariyle yarkudu aliyyun fi hadikatil medreseti. O bununla kuracak. Üçüncü arkadaşa sen emirle kur. Ya aliyyu urkut fi hadikatil medrese. Mazi, muzari, emir. Emir fiili fiil cümlesi modunda üç farklı şekilde kullandık ya. Bu sefer aynı şeyi, aynı cümleyi bir başka arkadaştan isim cümlesi şeklinde kullanmasını isteyeceğiz. İsim cümlesi deyince malum ne geliyordu? İsimle başlayacak. İlk şeyimiz buydu. Şartımız buydu. Aliyyun rakeda koştu. Fi hadikatil medreseti nısfe saatin. O onu isim cümlesi olarak kuracak. Üçüncü arkadaştan bu sefer şibhi cümle olarak kurmasını isteyeceğiz. O da ne yapacak? Fi hadikatil medreseti rakeda aliyyun nısfe saati. O da o şekilde kuracak. Yani Arapçada var olan formatların her üçünü de ayrı ayrı kullanacağımız emir fiil, fiil cümlesi, isim cümlesi, fi hadikatil medreseti rakeda aliyyun nısfe saatin şeklinde her üçünü de kullanmaya arkadaşları zorlayacağımız dersler olacak. Seviye olarak ne yapacağız? Biz sıfırdan başlayacağız ve konular belirleyeceğiz. Yani böyle bu cümleleri size kurdururken bir yandan size bildiğiniz kelimeleri tekrar ettirmeye, zihninizde kayıtlı olan daha önceki derslerden öğrendiğiniz, bildiğiniz kelimeleri çekip hafızadan çıkarıp ihtiyaç duyduğunuz şekilde onu dilinizden dışarıya aktarmayı öğretmeye çalışacağız Allah izin verirse. Bir yandan da yeni kelimelerle tanışmanızı sağlayacağız. Mesela işte atıyorum 3 hafta boyunca tanışma, kendini tanıtma, bir başkasının akrabaları hakkında soru sorma, yakınları, birileri hakkında soru sorma, onlar hakkında cevap verme şeklinde cümleler. Yani tamamen tanıma, tanıştırma, tanıtma gibi cümleler kuracağız. Ondan sonra 3 hafta işte postanede, 3 hafta hastanede, 3 hafta işte tren garında, 3 hafta havaalanında, 3 hafta bilmem nerede. YDS'de size katkı sağlayacak, tanışmanız gereken ya da gündelik hayatta insanlarla konuşmak istediğinizde size katkı sağlayacak kelimeleri önden ben planlayacağım. Kendim kurulmasını istediğim cümleleri önden bir belirleyeceğim. Listeleri, o günkü derste kullanılacak, kurulacak cümleleri ayarlayacağım.
Ondan sonra cümleyi ekrana yansıtacağım. Gruptaki arkadaşlardan falan arkadaş sen bunu bana fiil cümlesi formatıyla kur. Filan arkadaş sen bana bunu isim cümlesi formatıyla kur. Bir diğeri sen bana bunu şifi cümleyle kur şeklinde arkadaşları tekrar tekrar cümle kurmaya zorlayaraktan ne yapacağız? O melekeyi kazandırmaya çalışacağız. Böyle bir 6 aylık bir kurs. Dediğim gibi özellikle geçmişte bizden YDS dersleri almış, kendisini belli bir seviyeye kadar getirmiş veya dışarıdan kendi kendisini geliştirmiş, dilde sorunu olmayan, okuduğu metni rahatlıkla okuyan, anlayan, işte güzel notlar almış ama iş konuşmaya geldiğinde problem yaşayan arkadaşlara katkı sağlayacak. Yine dediğim gibi her alandan kelimeyle tanışmasını da sağlayacağımız özel bir programla böyle bir pratik Arapça konuşma dersi yapacağız. Söylenen cümleleri hemen burada hızlıca şeye yazacağız ekrana. Arkadaş o cümleyi kurarken hani Türkçesi üstte, altta şeyi hemen biz onu bir Arapçayla yazacağız. Diyelim bir hata yaptı. Gruptaki arkadaşlara soracağız. Sizce burada ne hata var? Hangi kelimenin yerine neyi kullanmalıydı? Ya da burada kelimelerin diziliminde nasıl bir hata var? Yani normalde şey bellidir. Fiil, mesela fiil cümlesi için konuşuyorum. Önce fiil, sonra fail, sonra varsa mef'ulun bih, sonra mef'ulun fih. Zaman ya da mekan. Vurguyu nereye yapmak istiyorsanız mef'ulun fihlerde takdim tehir olabilir, fark etmez. Siz vurguyu hangisini öne aldıysanız vurguyu oraya çekmişsiniz demektir. Önce biz size bu cümle kalıplarını vereceğiz. O cümle kalıplarını kurarken bir hata yaptığında, yanlış kelime seçtiyse, mesela diyelim ben orada demişim ki 20 küsür öğrenci geldi. Bu cümleyi ama bu küsürle kastım 21, 22, 23. Daha fazlası değil. Bunu bana kur. Arkadaş tuttu orada bid'a kelimesini kullandı. Ca'e işrune taliben ve neyyif. Şimdi orada o neyif kelimesini kullanması gerekiyordu. Yanlışlıkla tuttu bid'a kelimesini. Hayır, bid'a 3 ile 10 arası küsürleri ifade eden özel bir kelime. Hani ben deseydim ki 20 küsür ama bununla 25-26 gibi rakamları kastediyorum. O zaman onu kullanmalıydı. Vatandaş bunu ıskalarsa nerede hata yaptı? Ya da cümleyi ben fiil cümlesi formatında kur dedim. Direktmen isimle başladı. Orada hata yaptı. Veya tuttu mekan ya da zaman zarfıyla başladı. Şifi cümle kurdu. Orada bir hata yaptı. Yapılan hatayı ben doğrudan düzeltmeyeceğim. Gruptaki arkadaşlara soracağım. Arkadaşlar o hatayı birlikte düzeltsinler. Böyle herkesin cümle kurduğu, aktif olduğu, mikrofonunu açtığı, hocam beni pas geçin demesine izin vermeyeceğimiz, başını da kırsa, kulağını da kesse, gözünü de oysa, bir cümleyi paramparça da etse, herkesin cümle kuracağı, kurmaya zorlayacağımız bir ders olacak. Yani her öğrencimiz aktif olacak ve ders içerisinde mutlaka mutlaka aynı cümleyi onlardan da alacağız. Böyle bir ders, böyle bir kurs düşünüyoruz. Aşağıya iletişim telefonumu bırakacağım. Bu dersimize, bu kursumuza katılmak isteyenler benimle iletişime geçsinler. Ondan sonra bunu planlayalım. Allah izin verirse el birliği. Ha bu arada ne yapacağız? Sadece onunla mı yetineceğiz? Hayır.
O cümleleri siz kurdunuz, ben kurdum. Ondan sonra Google çeviri ve bir de Bing. O da açık olacak. Oradaki o Türkçe metni hemen kopyalayıp buraya yapıştıracağım. Bir de bu yapay zekayı kullanan altyapıda bu programlar nasıl çeviriyor? Biz neyi ıskalamışız? Bazen gerçekten bizim göremediğimizi programlar görebiliyor. Bazen de programın <laughs> bilmediği şeyleri biz biliyoruz. Onları ben size açıklayacağım. Hayır arkadaşlar, program şu anda şöyle, şu mantıkla şu cümleyi kurdu ama Araplar öyle kullanmaz. Falan ayette geçiyor, filan hadiste geçiyor. Araplar bunu böyle kullanır. Bu yapay zeka burada hata yaptı şeklinde. Aynı cümleleri bir de buraya vuracağız. Ekrandan bir de birlikte onu göreceğiz. Böyle keyifli bir ders olacak. Katılmak isteyen kardeşler dediğim gibi aşağıdaki iletişim telefonundan bana ulaşabilirler. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.